Nu'mân Bin Âsar. Ashab-ı Bedir'den olan Nu'mân bin Asar'ın babasının adı Asar veya Isır'dır. Medine doğumludur. Ancak hangi tarihte doğduğu belli değildir. Annesinin adı ve kendisinin künyesi bilinmemektedir. Nu'mân Bin Âsar, Hicret-i Nebevi esnasında İslamiyet'i kabul edip Müslüman olmuştur. Hicretin ikinci, miladi altı yüz yirmi dört yılında yapılan Bedir Savaşı'na iştirak etmiş, sonraki hayatı hakkında geniş ve açık bir bilgiye rastlanmamıştır. Ancak kendisinin Resulullah'la birlikte birçok savaşlara iştiraki vardır. Bu arada Mekke fethinde bulunduktan sonra Huneyn gazisine iştirak etmiş olup Taif kuşatmasına iştiraki hakkında açık bir bilgi yoksa da Tebük seferine bizzat iştirak etmiştir. Bundan sonra Hicri onuncu miladi altı yüz otuz bir yılında Resulullah'la birlikte veda hacında bulunmuştur. Nu'mân Bin Âsar, Resulullah'ın vefatını görmüştür. Resulullah'ın vefatlarından sonra ilk halife olan Hazreti Ebu Bekir devrinde malum olduğu üzere irtidat olayları ülkenin birçok yerlerinde kendini göstermiştir. Bu olayları bastırmak için Halife Hazreti Ebu Bekir, İslami prensiplerden hiç taviz vermeden birkaç ordu donattı. Bu ordulardan biri olan yalancı peygamber Beni Esed'den Tüleyha bin Huveylid üzerine giden ordu da Nu'mân bin Asar'da bulunuyordu. Nu'mân bin Âsar, Tüleyha bin Huveylid el-Esedi ve onun irtidat etmiş olduğu ordusuyla yapılan savaşta şehadet mertebesine ererek Hicri on ikinci miladi altı yüz otuz üç yılında Rahmet-i Rahman'a kavuştu. Nu'mân bin Asar'ın ailesi ve çocukları hakkında bir kayıt yoktur. Ayrıca mürtetlerle yapılan savaşlarda şehit olduğu için kendisinden hadis rivayet etme imkanı elde edilememiştir. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.